Ünlü oyuncu Hande Erçel son paylaşımıyla yürekleri dağladı. Annesini iki yıl önce kaybeden oyuncu içindeki bitmeyen özlemi anlattı. Hande Erçel iki yıl önce annesi Aylin Erçel'i kanser nedeniyle kaybetti. Annesini tüm çabalarına rağmen kurtaramayan Hande Erçel ölümün şokunu atlatamadı. Meşhur bazlama davasını bile annesinin isteği üzerine açtı ve uzlaşma çabalarına yanaşmadı. Bugün de bitmeyen özlemini Instagram hesabından paylaştı. Hande Erçel annesiyle olan fotoğrafını paylaştı ve "Bugün sana olan özlemin içimden taştığı bir gün. Güzeller güzelim" notunu yazdı.